Maksan Otomotiv Spor Kulübü U on altı takımı kaptanı Hasan Yüksel, yirmi beş Ocak Çarşamba günü yapacakları yarı final müsabakasına tüm futbol severleri davet etti. Nevşehir Amatör Küme takımlarından Maksan Otomotiv Spor Kulübü U on altı takımı kaptanı Hasan Yüksel, yarı final karşılaşması ile ilgili açıklamalarda bulundu. Kaptan Yüksel yaptığı açıklamada tüm futbol severleri yirmi beş Ocak'ta gerçekleştirilecek Maksan Otomotiv Kayaşehir U on altı Ligi yarı final müsabakasına davet etti. üç aydır çalışmalarını sıkı bir şekilde sürdürdüklerini belirten Yüksel iddialı konuştu.
Ben Hasan Yüksel, Nevşehir Amatör Küme takımlarından Maksan Otomotiv Spor Kulübü U on altı kaptanıyım. Bu sezon U on altı liginde yaklaşık üç aydır çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Hocalarımız Ali Özcan ve Şafak Akdoğdu bize hedef olarak final oynamaya gösterdiler. Biz de bu doğrultuda haftanın beş günü çalışmalarımızı yaptık. Grup maçlarında dokuz takımın katıldığı U on altı liginde altı maç oynadık. Bu maçlar sonunda üç galibiyet, bir beraberlik ve iki mağlubiyet aldık. Bunun sonucunda Nevşehir Belediyespor ile birlikte gruptan çıkarak yarı finale kaldık. Oynamış olduğumuz maçlarda attığım üç gol ile takımıma katkı yaptım ve takımımın en çok gol atan oyuncusu oldum. yirmi beş Ocak Çarşamba günü üç nolu sahada Kayaşehir Spor Kulübü ile yarı final maçına çıkacağız. Bu maçı da alıp inşallah final oynayacağız. Takım arkadaşlarım adına biz bu yola baş koyduk. Bu kupayı müzemize götüreceğiz. Bize destek veren Şenol Ünal abime, Mahsen Kahve Otel sahibi Emine Amazan ve takımım adına teşekkürlerimi sunuyorum. Yarı finalde oynayacağımız Kayaşehir Spor Kulübü'ne de başarılar diliyorum. yirmi beş Ocak Çarşamba günü oynayacağımız yarı final maçına tüm Maksan Spor severlerini, maç seyircilerini bekliyorum. Maçımıza destek veriniz.